Merhabalar arkadaşlar, ben Burak Yücel. Etsy'de satışa başlamadan önce yapmanız gerekenleri anlatacağım. Yani yeni başlıyorsanız bu video tam sizin için. Çünkü acele ile hemen ürünlerimi listelemeliyim düşüncesiyle girdiğinizde başarısız olma ihtimaliniz çok daha yüksek olacaktır. İsterseniz hemen birinci maddemizle başlayalım ve Etsy'ye başlarken neler yapmamız gerekiyor, neleri önceden kurmamız gerekiyor hemen öğrenelim. Birinci maddemiz şahıs firması kurmak. Yani bin T L gibi bir bütçeye şahıs firması kurabilirsiniz. Bunun size avantajı Etsy'de K D V numaranız olmazsa tüm listeleme ve ürün satışında V A T kesilecektir. Bunu önlemek için şahıs firması kurmanız sizin için çok mantıklı olacaktır arkadaşlar. Ve ilerleyen süreçte yirmi bin dolarlık bir satışı geçtiğinizde zaten şahıs firması kurmanız mecburi hale gelecektir. Çünkü artık vergilendirme sistemine, dilimine gireceksiniz ve bundan sonraki süreçte artık Türkiye Cumhuriyeti'ne de adım adım vergilerinizi ödemiş olacaksınız. Yani arkadaşlar V A T ödememek için satışlarınızda ve listelemelerinizde şahıs firması kurmanızı tavsiye ederim. Bunun da size maliyeti ortalama bin T L gibi bir ücrete tutar. İkinci maddemiz ürün üretimini günlük elli adet satış yapabilecek konuma getirin. Peki neden elli? Yani ilk açtığınızda bu rakam aslında zordur. Neden zordur? Çünkü arkadaşlar ilk başta açtığınızda Etsy sizi gitse de, yani biraz daha böyle ön tarafa çıkartsa da ürününüz çok harika bir tutan ürün değilse biraz yavaş yavaş oturacaktır S E O kısmı, ama tabii ki de imkansız değil. Burada size elli adet ürün sattınız ve gönderemediniz, ne olur ondan bahsedeyim. Çünkü niye böyle bir şey söyledim? Diyelim ki elli adet ürünümüzü sattık ve gönderemedik. Bundan sonraki süreçte Etsy ilk başta sizin ilk haftada, yani elli taneyi sattınız, hala herhangi bir ilk haftada hareket görünmüyorsa bundan sonraki süreçte sizin mağazanızın trafiğini kısacaktır. Sonrasında da arkadaşlar on beş yirmi gün geçti ama hala göndermediniz. Bu sefer mağazanızı askıya alacaktır ve o askıyı da açtırmanız, yani suspend'i açtırmanız çok ama çok zor olacak, bilginiz olsun. Yani arkadaşlar üretim hacminizi trafiğe hazır tutmanız gerekiyor ki olası bir hızlı satışta, olası bir seri satışta ürünlerinizi gönderemezseniz artık o ürünün hızlı satıldığı önemini kaybeder. Mağazanız kapanır ve onu tekrardan açtırmanız, o ürünü tekrardan oturtmanız sizin için çok zor olacaktır. Şöyle bir şey aklınıza gelebilir. O mağazayı kapatırım, başka bir mağaza açarım şeklinde. Ama emin olun ki onu Etsy bir şekilde öğreniyor, biliyor ve o mağazayı da tekrardan suspend ediyor, bilginiz olsun. Üçüncüsü kargo şirketi, fotoğraflama, ürün pazarlama maliyeti, Bunlar arkadaşlar bu gibi yani ana metrikleri, ana konuları netlik kazandırmanız gerekiyor. Yani en uygun kargo şirketiyle anlaşın. Ürünlerinizi fotoğraflayın en uygun şekilde ve ürün resimlerini hazır tutun ki elinizde başladığınızda, yani mağazanızı açtığınızda elinizde resimleriniz, her şeyiniz olmuş olsun. Artık hani motivasyon kaybı yaşamazsınız en azından. Mağazamı açtım ama ürünlerimi listelemiyorum şeklinde. Ve arkadaşlar sonrasında ürün kar marjını hesaplayın ve reklam verebilmek için bütçenizi planlayın. Yani mağazanızı açtığınızda bu metrikler hazır olmalı ki mağazayı açıp bırakanlardan olmayın arkadaşlar. Kar marjını hesaplamak diye biraz hızlı geçtim. Orayı biraz daha detaylandırayım. Şimdi dolarla kazanıp dolarla e, maliyete girdiğimiz için, çünkü kargoyu dolarla göndereceksiniz. Burada en ufak bir detayı kaçırmak bile, en ufak bir detaydan kastım mesela Amerika'da otuz beş dolar üzeri kargolar genelde ücretsizdir. Sizin de öyle yapmanız gerekiyor. Diyelim ki sizin tam karınız, yani kar marjınız oralarda ama kargoyu karşıdan almanız gerekiyor. Ama otuz beş dolar altında, pardon üstünde karşıdan almanız çok da imkanlı değil. Bundan dolayı kargo maliyetini, diğer maliyetlerinizi, Etsy'ye kesintileri iyi bir şekilde kar marjınızı hesaplayın ve sonrasında satışa başlayın ki hayal kırıklığı oluşmasın. Özellikle kargo firmaları çok değişik rakamlar verebiliyor. Onun için çok dikkatli olmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Dördüncü maddemiz ise arkadaşlar satış stratejisi hazırlığı. Bu kısımda, bu adımda hem yeni başlayanların hem de hali hazırda satış yapanların en zorlandığı kısım. Çünkü Etsy'de mağaza açmak satış yapacağınız anlamına gelmez. Doğru bir satış stratejisi oluşturmanız gerekir. Size tavsiyem benim gibi tecrübesini ücretsiz olarak paylaşan içerik üreticileri var YouTube'da. Genelde Etsy ile alakalı Türkiye'de çok bir içerik üreticisi yok ama e, yurt dışından altyazılı olarak izleyebilirsiniz. Ve arkadaşlar şöyle söyleyeyim, bu hani e, paylaşımlarını yapan, içeriklerini üreten kişileri takip ederseniz onların girişimlerini, onların yaptığı hataları ve doğru şeyleri öğrenmiş olursunuz ve satış stratejinizi bu şekilde geliştirebilirsiniz. Veya ikinci adım olarak da yine bu şekilde tecrübesine güvendiğiniz kişilerden birebir profesyonel destek alabilirsiniz. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Facebook grubumuzu takip etmeyi ve podcastlerimizde dinlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bugünkü videoyu biraz hızlı çektim çünkü hızlı bir şekilde gelmesi gerekiyor. Christmas'a yaklaştık. Christmas'a çok az kaldı. Yeni başlamak isteyen birçok insan var. Bundan dolayı konuşma hızımı bile hızlandırdım ki altı yedi dakikalık bir video olmasını istedim ki hemen paylaşalım, gönderelim, hızlıca izleyin, kısa bir video olsun ve hemen harekete geçin diye. Umarım faydası olacaktır. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.